Otobüs şoförü olmak da çok güzel. Dur dur şöyle bir geleyim de yolcuları alayım. Düt düt gelebilirsiniz. Yavaş lan lan sıkıştınız gene arka taraf Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam hadi gidiyoruz.
Sana bir hikaye uydurayım mı?
Ne hikayesi lan?
Hemen kandı. Aa!
Sen genelde hep gülerdin. Niye gülmüyorsun? Başladık gene ya. Tamam anlat, merak ettim ne?
He?
Ne merak ettim?
Neyi merak ettin?
Hikayesini.
Ya bak, bir dayı varmış, tamam mı?
Hikayesini merak ettim. Hı.
Dayı yolda sürücüymüş, sonra da iki kişi yanına gelmiş.
Hacı yatmaz.
Onunla birisi konuşuyormuş. Aa!
Ne biçim hikaye lan? Düt düt. Aa, son anda. Son anda. Son anda. Son anda.
Ulan dayı uyan dayı.
Uçurumdan aşağı gidiyoruz işte, ne var?
Ulan dayı uyan uyan uyan.
Uyan.
Aa, uçuruma gidiyoruz.
Dayı ben vefat ediyorum.
Ben de.
Lan salak. Uy. Üzerinden geçsek acaba bir şey olur mu şunların? Dur dur şöyle üzerinden geçelim.
Aa, nasıl ne kadar hemen kandın lan.
Evet. Hadi bakayım paralar verilsin bakalım. Otobüs öyle bedava değil.
Al al sus sus al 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 sus.
Ah. Tamamdır. Bugün de gene iyi para topladık. Lan otobüs iki kişiymiş lan. Lan!
Da, da.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Hiç bunu bakıyor.
Video yapıyor.
Vallahi bugün de
Delilik. Bu bizim.
bir 200 lira kaptık lan.
He, kaptık.
Düt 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 düt.
Oha!
Lan!
Oha! Adamın bir sürü parası varmış lan.
Çalacağım.
Versene sayacağım lan. Ulan sen de hiçbir paylaşmaktan anlamıyorsun lan.
Sayma. Sen de hiç ahiretten anlamıyorsun lan.
Lan sesini al lan.
Diyor sensin.
Tamam neyse, şimdilik inin, yarın gene gelirsiniz.
Dayı.
Tamam geleceğiz.
Lan evinize geldiniz ya.
Geleceğiz. Geleceğiz. Adana'ya gideceğiz.
Dur şöyle park edeyim. Tamam hadi geçin.
Adana'ya gideceğiz.
Evet, Adana'ya gideceğiz.
Yarın Adana'ya, tamam.
Adana'nın kebabı.
Şimdi onlara yalan söyleyeceğim. Yarın birisi 100 euroya, diğeri de 100 dolara bilet alacaklar. Manyak pis kafalar, bir de aşağı attılar, tamam. Hadi bakayım. Gidiyoruz biz de eve. Yarından sonraki gün Adana'ya gidiyoruz. Evet, binebilirsiniz. Hadi bakayım gidiyoruz. Şimdilik sen 100 dolar, sen 100 euro. Tamam mı?
Oha bu ne ya?
Adana bileti. Bana ne, pahalıysa pahalı. Evet, biletler biletler. Bilet de para artık daha benim için. Tamamdır, bu 100 dolar, bu da 100 euro.
Dayı arkana baksana.
Okey. Lan! Vallahi ya, siz olmasanız gebermiştik şimdiden. Şöyle görüyorsunuz, birisi bir kere 100 dolar, birisi de 100 euro verdi.
Dayı önüne baksana lan para sayacağına. <laughs>
Bir dakika lan, dur dur, şöyle bir kenara park edeyim. Siz akıl hastanesinden değil misiniz lan? Lan siz akıl hastanesi otobüsüne bineceğinize yolcu otobüsüne mi bindiniz?
Evet.
Evet.
Ben de diyorum bunlar niye bu kadar salak davranıyorlar.
Sen bizi götürürsün yan. Hadi hadi bizi akıl hastanesine götür.
Doğru, akıl hastanesine bu arada iyi para kopardık lan, 2000 lira.
Burada Pika Pika yazıyor yani Pika Pika hastanesine. Oo çaldı, ben de alırım.
Oğlum bak.
Yo.
Hayır.
Tamam.
Ver ver ver. Şöyle bir bıyık çizelim.
Kaza yapacağım ben.
Tamam lan kaza yap.
Parayı vermezsen kaza yapacağım.
Verme verme, kaza yapalım.
Tamam. Aldım.
Dayı arkana baksana. Buraya değil o taraf. Buraya buraya.
Şu anlık yolda gidiyorum.
Buraya buraya. <laughs> Ya.
Ama iyi para topladık biz bunlarla. Bunlar bir haftalık verdikleri para. İyi kazıkladın değil mi bunları? Bir haftalık verdikleri para. Aha.
İnmek istiyorum.
Al in.
Yok.
Lan sakın önden aşağı inme, uçuruma atlıyor. Lan!
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir kilometrede aşağı atladı.
Görüşürüz.
Bir kilometre. Lan bu da atlıyor. Bu da bir kilometreden aşağı atladı. Bunlar var ya gerçekten de yani deliler. Atlamaları yetmedi gibi bir de kamyon çarptı. <laughs> Oha. Lan dozer geliyor, dozer lan. Lan dozer.
Ay.
Hani kıyafeti böyle ütüyle silerseniz ya, aynı öyle oldu.
Dozer. Dozer var. <laughs> Dozer.
Böyle bir şey olmaz.
6 ay.
Neyse.
100 yıl sonra.
Şimdi ben bunları trolleyeceğim. Tamam mı?
100 yıl sonra.
Ben bunlara çok güzel bir şaka yapacağım. Sakın kaçırmayın.
Bak bak.
Bu şakayı kaçırmayın.
100 yıl sonra.
Evet, şu anda yanıma aldım. Bizim en küçük kuzeni. Gidiyoruz şimdilik.
He?
Kayra'nın suyuna tuz katacağız arkadaşlar. Değil mi Eymen?
Hı hı.
Kayra'nın suyuna tuz katacağız. Şimdilik biraz yorulmuştur o. Bir de su ister ya. Tam oldu. Aha, durun durun şimdi. Sizin gözünüzün önünde tuz katacağız. Evet arkadaşlar, şu anlık bardağı aldım. Böyle. Şimdilik suyla tuzu karıştırıyoruz. Evet. Şimdi Eymen gel gel gel. Eymen, Eymen gel Eymen. Gel. Şimdilik göreceksiniz birazdan. Aha size tuz. Şuradan alayım. Aha elimde. Şimdilik şöyle bir bıraktım. Heh. Biraz karıştıracağım şöyle. Hemen bir dahakine karıştıracağız şimdilik. Karıştırıyorum, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şu an karıştırdım. Tuz hiç görünmüyor. Gram görünmüyor. Ha, Kayra da gelecek şimdi, birazdan çağıralım. Kayra, Kayra gel.
Ne oldu lan?
Sana su hazırladık. Baya güzel, lezzetli. Tamam. Evet Kayra, baya yorulmuştun. Hadi bakalım. İç Kayra, iç. İç.
<laughs> Ne diyor?
Neyine gülüyorsun? Hadi içsene.
Eve gidiyorum. Sonra biz de gidelim.
İç. Hadi yap. Evet, içiyor. <laughs> Acayip şey yaptım. Koş koş tuvalete, koş tuvalete. <laughs> Tuzlu su içti manyak. <laughs> Evet, kusuyor şimdilik. Kusuyor. Kusuyor. Bayağı bir kusuyor. Çocuk yüzüne su sürtmüş falan, bir şey yapmış.
<laughs>
Evet Eymen, ne düşünüyorsun bu video hakkında?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Öleceğimizi düşünüyorum.
<laughs> Gerçekten öldü ama çocuk gerçekten öldü. Valla bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız abone... Konuşamadım, boğazımda şey var da. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer çok büyük bir abone olursak Kayra'ya çok acı bir şey yedireceğim, tamam mı? Kimseye söylemeyin. Tamamdır, evet. Eğer 600 üzeri abone olursak Kayra çok acı bir cips yedireceğiz, değil mi?
Hı hı.
Hatta su da bu sefer acı biberli su olacak. Acı biberli Baharatlı olacak. Evet. Kayra duymasın. Evet Kayra.
Ne düşünüyorsun bu şeyin hakkında?
Evet, bir de senin görüşlerini alalım.
Galiba kusmayı düşünüyor. Videodan sonra.
Şu anlık acayip kızıyor Kayra bize. Evet, dilini gördünüz. Acayip olmuştu tuz ama. Ama ne güzel. Tamamdır. Bay bay.
Şimdi salağa uymayın.
Görüşürüz. Lan. Seni var ya döverim döver. Tamam hadi görüşürüz.